Evet kardeşlerim, kaldığımız yerden devam ediyoruz. dört bin otuz dokuz. Berra İbni Azib, Allah ondan ve babasından razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ensardan bir grubu Yahudi, Yahudi olan Ebu Rafi'yi öldürmeleri için gönderdi. Abdullah İbni Atik de onların başında em, başına emir tayin etti. Ebu Rafi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme eza eder <clears throat> ve onun aleyhi yardım ederdi. Hicaz toprakları olan Hayber'de bir kalenin içinde yaşardı. Abdullah İbni Atik ile arkadaşları kaleye yaklaştıklarında güneş batmıştı. İnsanlar da hayvanlarının hayvanlarının otlatma yerinden döndürüyorlardı. Abdullah İbni Atik arkadaşlarına dedi ki, siz yerinizde oturun. Ben Ebu Rafi'nin kalesine gideyim. Kale, kap kale kapıcılarına nezaketle bulunayım ki belki kalenin içine girebilirim. Kale kapısına doğru yürüyerek kapıya yaklaştı. Sonra elbiseleriyle yüzünü kapattı. Sanki o hacetini gideriyordu. İnsanlar kale kapısından içeriye girmişlerdi. Bu sırada kale kapıcısı, ey Allah'ın kulu, kaleye girmek için, kaleye girmek istersen hemen gir. Ben kapıyı kapatmak istiyorum diye bağırdı. Ben de kaleye girdim ve bir yere gizlendim. İnsanlar kaleye girince kapıcı kapıyı kapattı ve kale kapısının anahtarını bir direğe astı. Ben gizlendiğim yerden çıktım ve anahtarı alıp kale kapısını açtım. Ebu Rafi'nin yanında ve onun odasında gece konuşmaları olurdu. Bu konuşma sona erip insanlar onun yanından ayrılınca odasının bulunduğu yere doğru çıktım ve her geçtiğim kapıyı arkasından arkasında kilitledim. Kendi kendime dedim ki şayet bunlar beni tanırlarsa benim Ebu Rafi'yi öldürmeme fırsat vermezler. Ebu Rafi'nin odasına geldim. O karanlık bir odada ailesinin ortasında idi. Onun evin neresinde olduğunu bilmiyordum. O yüzden Ebu Rafi diye seslendim. Kim o dedi. Ben hemen sesin olduğu tarafa doğru yöneldim ve kılıçla ona vurmaya başladım. Ben o esnada korku içindeydim ve onu öldüremedim. Ebu Rafi bağırmaya başladı. Ben hemen evden dışarıya çıktım ve evden uzak olmayan bir yere gizlendim. Bir müddet bekledikten sonra tekrar içeri girdim ve dedim ki, ey Ebu Rafi, bu ses de neyin nesi? Anası cehenneme giresice biraz önce evime giren bir adam bana kılıcıyla saldırdı.
Abdullah İbni Atik dedi ki, ben o kılıcım, o kılıcımla tekrar vurdum. Ancak yine ölmeyince kılıcın keskin ucunu onun karnına bastırdım. Karnına bastım. Bunun üzerine Ebu Rafi sırt üstü devrildi. Ben onu öldürdüğümü anladım. Bundan sonra kapıları birer birer açtım ve kale merdivenlerine ulaştım. Merdivenden inerken yere ulaştığımı zannederek adımımı attım ve düşerek incik kemiğimi kırdım. Bir sargıyla inciğimi sardım, gidip kapının yanına oturdum. Kendi kendime dedim ki onu öldürdüğümü kesin öğrenmeden önce buradan çıkmayacağım. Sabah olup da horoz ötmeye başlayınca ölü, ölü ilancısı kale surlarının üstüne çıktı ve Hicaz ehlinin taciri Ebu Rafi öldü diye ilan etti. Bunun üzerine ben de arkadaşlarımla beraber Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gittim ve Ebu Rafi'nin öldürü-, öldürdüğümü bildirdim. Ayağımın kırığını görünce Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bana ayağını uzat buyurdu. Ben de ayağımı uzattım ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ayağıma elini sürdü. Ayağım sanki hiç sakatlanmamış gibi oldu. Bu da bir mucize işte kardeşlerim. Allah Resulü'nün bir mucizesi. dört bin kırk. Berra İbni Azib, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah İbni Atik ve Abdullah İbni Utbe'yi bazı kimselerle beraber Ebu Rafi'yi öldürmeye gönderdi. Onlar Ebu Rafi'nin bulunduğu kaleye doğru yola çıktılar. Abdullah İbni Atik arkadaşlarına dedi ki, sizler burada durun, ben gidip bakayım. Abdullah İbni Atik şöyle dedi. Ben gittim ve kaleye girmek için nazik hareket ettim. Kale halkı kendilerine ait bir merkep kaybetmişler. Kaledekiler alacak, alacakaranlıkta dışarı çıktılar ve kaybolan merkebi arıyorlardı. Tanınmaktan korktum, başımı kapattım, kendimi hacetimi gideriyor gibi gösterdim. Sonra kapının bekçisi içeriye kim girmek istiyorsa ben kapıyı kapatmadan önce girsin diye bağırdı. Ben de hemen içeriye girdim ve kale kapısının yanındaki eşek ahı, ahırının içine saklandım. Adamları Ebu Rafi'nin yanında akşam yemeği yediler ve yanında oturup konuştular. Nihayet geceden bir müddet geçti. Sonra adamları kale içinde kendi evlerine döndüler. Sesler kesilip de hiçbir hareket işitmez olunca ben gizlendiğim yerden dışarı çıktım.
Ben kapıcının kalenin anahtarını bir oyuk içine koyduğunu, koyduğu yeri görmüştüm. Anahtarı oradan aldım ve kalenin kapısını açtım. Kendi kendime oradakiler beni oradakiler beni tanırlarsa diye düşündüm ve yavaşça yürüdüm. Sonra kale içindeki evlerinin kapısına varıp onları dışarıdan kilitledim. Sonra merdivenler, merdivenle Ebu Rafi'nin yanına çıktım. Evin kandili söndü, söndürüldüğünden dolayı içerisi karanlıktı ve adamın nerede olduğunu, nerede olduğunu bilmiyordum. Bunun üzerine ben "Ey Ebu Rafi" diye seslendim. "Kimdir o?" dedi. Ben hemen sesin geldiği yöne doğru gittim ve kılıcımla ona vurmaya başladım. O bağırdı fakat bu kılıç darbeleri onu öldürmeye, öldürmeme yetmedi. Sonra sanki kaleden biriymişim ve ona yardım etmeye gelmiş gel, gelmiş biri, se, biri sesini e, biri sesimi değiştirerek "Sana ne oldu ey Raf, Ebu Rafi" dedim. Ebu Rafi Ebu Rafi dedi ki, yanıma bir adam girdi ve bana kılıçla saldırdı. Ben yine ona doğru gidip kılıcımla vurmaya başladım. Fakat onu öldürmeyi başaramadım. Ebu Rafi bağırdı ve ev halkı ayağa kalktı. Sonra ben sesimi değiştirerek yardım isteyici şeklinde geldim. Onu sırtı üzerine yatmış gördüm. Hemen kılıcı karnına soktum. Sonra üzerinde tersine çevirdim ve kemiğin sesini işittim. Sonra dehşetle dışarı çıktım ve merdivene geldim. Aşağıya inmek istiyordum ki merdivenden düştüm. Ayağım eklem yerinden çıktı. Hemen ayağımı bir sargıyla sardım. Sonra ben bir ayak üzerinde, üzerinde sekerek arkadaşlarıma geldim ve onlara sizler gidiniz ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme sevinçli haberi bildiriniz. Ben onun ölümünü haber veren ölüm ilancısını işitinceye kadar buradan ayrılmayacağım dedim. Sabah olunca ölü ilancısı yukarı çıktı ve Ebu Rafi, Ebu Rafi'nin ölümünü bildir, bildiririm diye ilan etti. Müteakiben ben ayağımın hiçbir ayağımda diyor hiçbir ağrı hissetmeyerek kalkıp yürüdüm. Arkadaşlarım, arkadaşlarımın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme gelmelerinden önce onlara yetiştim ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme Ebu Rafi'yi öldürdüğümü müjdeledim. Evet kardeşlerim.
Burada yeni bir bab başlığımız var. Bu biraz uzun ama inşallah bunu da okuyup bitirelim. Evet kardeşlerim. Uhud Savaşı. Başlığımızın dipnotunda, uzun bir dipnot kardeşlerim. Diyor ki, Allah Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi peygamberlerin gelmesinin kesintiye uğradığı bir dönemde dünya cahilliğin ve sapıklığın karanlığıyla doluyken peygamber olarak gönderdi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem beraberinde sahabe ikramı olduğu halde bu dini ufuklara yaymaya başladı. Kafirler ve inatçılar ise davetine karşı çıktı. Ona karşı kılıçlarını çektiler. Bedir'de karşı karşıya geldiler ve Allah'ın emriyle zafer gerçekleşti. İslam sancağı yükseldi. Müşrikler feryat ederek Mekke'ye döndüler. Hepsi ölüsüne ağlıyor, başına gelen musibetten şikayet ediyordu. Bu musibet onlara çok ağır geldi. Bunun üzerine Kureyş Müslümanlarla yeniden karşılaşmak için hazırlanmaya karar verdi. Tam bir yıl hazırlık ile geçti. Kuvvetleri toplandı ve orduları Hicri üçüncü senenin Şevval ayında Bedir Savaşı'nın intikamını almak için Medine'ye yöneldi. Uhud Dağı yakınlarında vadinin kıyısında konakladılar. Müslümanlardan bazıları Bedir Savaşı'nı kaçırdıkları için üzgündü. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem selleme onlarla karşılaşmak için çıkmayı önerdiler. Müslümanlar onlarla savaşmaya karar verdi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Cuma günü insanlara namaz kıldırdıktan sonra evine girdi. Savaşa hazırlanmış ve zırhını giymiş olarak dışarı çıktı ve şöyle buyurdu. Zırhını giyen bir peygamber Allah yolun Allah onunla düşmanları arasında hükmünü verinceye kadar onu çıkarması yakışmaz. Sonra bin kişi ile yola çıktılar. Medine ile Uhud arasına gelince münafıkların başı Abdullah bin Ubey ordunun üçte biri ile Müslümanları yarı yolda bıraktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları bırakarak yoluna devam etti. Uhud'da vadinin dağ tarafındaki kenarına konakladılar. Karargahını ve ordu, ordusunun ordunun sırtını dağa doğru verdi. Müşriklerin ordusu Müslümanlar ile Medine arasında kalmıştı. elli kişiden oluşan bir okçu grubu Okçular Tepesi'ne yerleştirildi.
Ve başlarına Abdullah bin Cübeyr'i emir tayin etti. Onlara yerlerinde kalmaları ve kuşlar onları kapıyor görseler bile yerlerinden ayrılmamalarını emretmişti. Şöyle buyurdu: Bizim öldürdü, öldürüldüğümüzü görseniz bile bize yardım etmeyin. Bizim ganimet topladığımızı görseniz bile bize katılmayın. Cumartesi günü sabah olunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem savaş için hazırlandı ve üst üste iki zırh giyerek ortaya çıktı. Gençlere baktı ve küçük küçük gördüklerini savaştan geri çevirdi. Diğerlerine izin verdi. İzin verdikleri arasında Semura bin Cündüb ve Rafia bin Hadiç de vardı. Ve onlar on beş yaşında idiler. Kureyş'te savaş için hazırlandı. Müşrikler iki yüz atlı olmak üzere üç bin kişi idiler. Onlara Ebu Süfyan komuta ediyordu. Allah'ın nurunu söndürmek ve kulları saptırmak istiyorlardı. Müslümanlar yedi yüz kişi idiler. Zafer ve şehadet arzuluyorlardı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sahabilerini savaşa teşvik etti. Sabretmeye ve mücadeleye yöneltti. Nihayet iki ordu karşı karşıya geldi ve saflar birbirine yaklaştı. Kılıçlar çekilmiş, mızraklar doğrultulmuş ve oklar çıkarılmıştı. Bir yandan Rahman'ın taraftarları, diğer yandan şeytanın taraftarları. Sonra Nebi sallallahu aleyhi ve sellem savaşa izin verdi ve taraflar birbirlerine daha çok yaklaştı. Atlılar birbirine girdi ve çetin bir savaş başladı. Zafer Müslümanlarındı ve Allah müminleri, müminler üzerine yardımını indirmişti. Müşrikler ortada kaldı ve sancakları düştü. Geri dönüp kaçmaya başladılar. Okçular müşriklerin hezimetini görünce onların bir daha dön, dönemeyeceğini sandı. <clears throat> Onlardan bazıları ganimet toplamak için aşağı indi ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin korumalarını emrettiği yerlerini terk ettiler. Emirleri onlara yerlerinde kalmaları gerektiğini hatırlattı ama buna rağmen indiler ve geçidi boşalttılar. O gün daha henüz şirk için içerisinde olan Halid bin Velid, Okçular Tepesi'nin arkasına dolaştı ve tepede bulunan okçulardan geriye kalan on kişiyi öldürdü. Müslümanların ordusu arkadan müşrik ordu, Müslümanların ordusu arkadan müşrik ordusu ve önden yayaları arasında kalmıştı. Müslümanları kuşattılar. Müslümanlardan bir grup bozuldu ve bir kısmı da dağıldı.
Aralarında öldürülenler oldu. Allah Resulü Allah onlardan razı olsun ve onları da razı etsin. Müşrikler sancaklarını yeniden kaldırdılar. Müslümanların safları karıştı. Allah'ın <clears throat> olmasını dilediği oldu. Şehadete erişen şehadete erişti. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin etrafından dağıldıklarında o sabit kaldı ve onları ve onları arkalarından çıkar, çağırdı. Bazıları geri döndüler. Müşrikler Nebi sallallahu aleyhi ve selleme ulaştılar. Onu öldürmek istiyorlardı. Yüzünü yardılar ve taşla azı dişini kırdılar. Miğferinin halkalarından iki ikisi yüzüne değdi. Başındaki miğferi taş atarak kırdılar. Fasık Ebu Amir'in Müslümanları tuzağa düşürmek için kazdığı, kazdığı çukurdan birine düştü. Özür dilerim arkadaşlarım, bir saniye. Kazdığı çukurdan birine düştü. Ali bin Ebi Talip elinden tuttu ve Talha bin Ubeydullah kucaklayıp çıkardı. Musab bin Umeyr gözleri önünde öldürüldü. Müşrikler Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yetiştiler. Müslümanlardan yaklaşık on kişilik bir grup öldürülünceye kadar onun etrafını sardı. Talha bin Ubeydullah müşrikleri onun etrafından uzaklaştırıncaya kadar onlarla dövüştü. Ebu Dücane sırt, sırtı ile önüne kalkan oldu ve oklar sırtına saplandığı halde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi korumak için hareket etmiyordu. Şeytan en yüksek sesiyle Muhammed öldü diye bağırdı. Bu Müslümanların birçoğunun kalbine olumsuz etki yaptı. Çoğu geri döndü. Allah'ın emri takdir edilmiş bir kaderdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlara doğru yöneldi ve onu gördüler. Etrafında toplandılar ve onunla birlikte daha önce konakladıkları yere çekildiler. Sırtlarını dağa dayadılar. Ali bin Ebi Talip, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yüzündeki kanı yıkadı ve başına su serpti. Kızı Fatıma suyun kan akışını arttırdığını görünce bir hasır parçası aldı ve yakarak yaraya bastı. Kan durdu. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem elinden gelen gayreti göstermişti. Orada bulunan bir kayaya çıkmak istedi de vaziyeti nedeniyle çıkamadı. Talha, Talha altına oturdu da çıktı. İnsanlar ölüleri için endişe ettiler. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem indi ve sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem indi ve şehitleri gömdü. En kötü şekilde işkence edil, edilmişlerdi. Amcası Hamza'yı aradı. Vadide karnı yarılmış, burnu ve kulakları kesilmiş bir halde buldu. Müşrikler, müşrikler de konakladıkları yere çekildiler. Sakat kalanlar ve can çekişenler vardı. Bütün bunların hepsi cumartesi günü oldu. Savaş sona ermişti. Savaşın sonucunda Müslümanlardan yetmiş şehit ve kafirlerden yirmi iki ölü vardı. Bizim ölülerimiz cennete, onların ölüleri ise cehennemdedir. Bundan sonra ey Müslümanlar, Uhud hezimet değil bir zaferdir. İbretler ve derslerle dolu bir savaştır. Olayları nesillerin birbirine aktardığı bembeyaz sayfalardır. Allah bu savaşta kitabı mü mübininde altmış ayet indirdi. Bu savaş Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin nefsinde derin bir iz bıraktı. Vefatı öncesine kadar hatırladı, hatırladı, hatırlardı. Evet. Ve devamında arkadaşlar şurayı da okuyalım, bitireceğiz. Ve sonra diyor ki Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Hani sen savaş için müminleri savaş yerinde hazırlamak üzere erken vakitte ailenin yanından ayrılmıştın. Allah hakkıyla işiten, hakkıyla bilendir. Ali İmran Suresi yüz yirmi birinci ayet. Ey müminler! Eğer gerçekten mümin kişiler iseniz savaşta gevşeklik göstermeyin ve mağlubiyet korkusuyla üzüntüye kapılmayın. Hem de siz onlardan daha üstün olduğunuz halde eğer siz Uhud'da maddi ve manevi bir yara almışsanız karşınızdaki kavim de o yaranın aynını Bedir'de almıştı. Allah'ın iman edenleri ortaya çıkarması, içinizden şehitler edinmesi ve iman edenleri temizleyip kafirleri de yok etmesi için bu günleri insanlar arasında nöbetleşe döndürür dururuz. Allah zalimleri sevmez. Yoksa siz Allah Allah içinizden cihada katılanları belli etmeden ve sabredenleri ortaya çıkarmadan cennete gireceğinizi mi sanıyorsunuz? Oysa siz Uhud'da düşman, düşmanla ve ölümle karşılaşmadan önce ölümü ve şehit olmayı temenni etmiştiniz. İşte şimdi bakıp onu karşınızda görüyorsunuz. O halde mağlubiyet korkusu ve üzüntüsü niye? Ali İmran Suresi yüz otuz dokuz yüz kırk üç. Allah size olan vaadini şüphesiz yerine getirmiştir. Nitekim O, onun izni ve yardımı ile kafirleri öldürüyordunuz. Ne var ki bu yardım arzu ettiğiniz zaferi size gösterdikten sonra zaafa düştüğünüz, verilen emir hususunda çekiştiğiniz ve isyan ettiğiniz vakte kadar sürmüştür. Sizden bir kısmınız dünyayı, bir kısmınız da ahireti istiyordu. Bu sebeple Allah imtihan etmek için sizi onlardan ve yardımı da sizden geri çekmiş. Bununla beraber yine de sizi bağışlamıştır. Allah müminlere karşı çok lütufkardır. Ali İmran Suresi yüz elli ikinci ayet. Allah yolunda öldürülenleri ölü sanma. Ali İmran yüz altmış dokuz. Evet kardeşlerim, buraya kadar inşallah bitirdik. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kardeşlerim.